Bir süredir koronavirüs tedavisi gören ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ilahiyatçı yazar Döngeloğlu'nun vefatı dolayısıyla oğlu Muhammed Döngeloğlu ile telefonda görüşerek taziyelerini iletti. İlahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu, yeni tip koronavirüs nedeniyle tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Alınan bilgiye göre Covid-19 teşhisi konulmasının ardından Başakşehir Hastanesi'nde bir süredir tedavi gören Döngeloğlu'nun durumu ağırlaştı. Yapılan müdahalelere rağmen bu sabah hayatını kaybeden Döngeloğlu'nun cenaze töreniyle ilgili bilgilerin gün içinde belirleneceği öğrenildi. Başta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olmak üzere birçok bakandan taziye mesajı geldi. Erdoğan, Ömer Döngeloğlu'nun oğlu Muhammed Döngeloğlu'nu telefonla arayarak başsağlığı diledi. Erdoğan ayrıca Twitter hesabında bir paylaşım yaparak şunları ifade etti. Bir süredir koronavirüs tedavisi gören, ömrünü İslam'ı öğretmeye, anlatmaya adamış ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu'nun vefatını derin bir teessürle öğrendim. Değerli hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun.